Sayın Rektör Vekilimiz, değerli rektör yardımcılarımız, çok değerli dekanımız, değerli akademisyenlerimiz, değerli kulüp üyelerimiz, değerli konuklarımız ve sevgili öğrenciler. Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi ile Doğu Akdeniz Üniversitesi Sosyal ve Kültürel Aktiviteler Müdürlüğü'ne bağlı Turizm Kulübü ev sahipliğinde organize edilen Turizmin Geleceği Platformu birinci Genel Kurulu açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki turizm ve gastronomi kulüp ve bölüm temsilcilerini bir araya getirmek için kurulan Turizmin Geleceği Platformu, her yıl düzenli olarak seçilen üniversitelerde platform çatısı altında etkinlikler gerçekleştirecekler. Bu yıl sizleri üniversitemizde ağırlamaktan ayrıca memnuniyet ve onur duyuyoruz. Bunu da belirtelim. Öncelikle açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere sözü Turizmin Geleceği Platformu Başkanı ve DAYU Turizm Kulübü Başkanı Sayın Çağatay Kaan Eren'e bırakıyoruz.
İlk öncelikle e, katılımınızdan dolayı büyük onur ve gurur duyuyorum. Çünkü bugün burada yirmi kulüp başkanımızı ve bölüm temsilcimizi ağırlamak cidden büyük bir başarı bizim için. Biz ilk etkinliğimizi yirmi bir Nisan'da Özyeğin Üniversitesi'nde gerçekleştirerek bu oluşumu gerçekleştirmiş olduk. yirmi bir Nisan'da ilk adımı attığımızda sadece on yedi kulüp vardı. Fakat şu an baktığım zaman listeye yirmi beş kulübe ulaşmış durumdayız. Biz bugün burada toplanaraktan ikinci aşamayı atlamış oluyoruz. Yani birliği artık kurmuş olduk. Birliğimiz tamam, bir çatı altındayız ve proje üretiyoruz. Daha güçlü bir şekilde ileriye gitmeye devam edeceğiz. Sağ olsunlar bugün burada rektörümüz, dekanımız ve rektör yardımcımız, bütün hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün bize bugün bu imkanı verdikleri için cidden bu çatı altında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde olup bu etkinliği yapmak benim için büyük bir onurdur. Şuna da değinmek istiyorum. Gelecek etkinliklerimiz o kadar önemli ki her üniversitenin kulübünü bir daha, bir kez daha öne ön plana çıkartmak için ve e, öğrencilere bir nebze olsa da katkı sağlamak için önemli etkinliklerimiz var. yirmi bir Nisan'da bunu yaptık, gerçekleştirdik ve cidden de büyük bir ün ve nam sağladık turizm alanına. Çünkü birçok dernek şunu amaçlıyordu. Üniversitede e, bir örgüt kuralım ama bir türlü yapamadılar, başaramadılar. Bu bize nasip oldu ve bu cidden büyük bir onur ve gurur verici bir olaydır. Önümüzdeki etkinliklerimiz ise kısaca hemen biraz değineyim. on dokuz yirmi Şubat'ta İstanbul'da Boğaziçi Ve Nişantaşı Üniversitesi ve Yaşar Üniversitesi'nde altı Mayıs'tayız. Bugün burada yapacağımız toplantıda da bir sonraki dönemin etkinlik planını çıkararak önümüzdeki dönemlerde neler yapacağımızı, neler konuşacağımızı, birçok sorunumuz var çünkü. Üniversitelerden, bazı üniversitelerden destek alamıyoruz, kulüpler e, seçimleri yapılamıyor. Bunların da çözümünü yarın bu salonda görüşüp bir karara bağlayıp önümüzde neler yapabileceğimizi hep birlikte tartışacağız. Son olarak da e, geçen konuşmamda yirmi bir Nisan'da bir şey demiştim. Biz birbirimizi rakip olarak değil, birlik, beraberlik ve bir çatı altında turizm elçileri olarak görmeliyiz. Turizm elçileri olarak Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs'ın tanıtımını en iyi şekilde yaparak ülkemize, insanlarımıza, gençlerimize, öğrencilerimize en iyi şekilde maddi manevi kaynağı, desteği sağlayaraktan daha ileri götürebiliriz. Ve bugün de burada yaptığımız toplantı sayesinde inanıyorum ki birinci adımı açtıktan sonra ikinci adımda tamamlamış olacağız. Ve son adımda artık Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ta güçlü bir örgüt kurduğumuza inanıyorum. Avrupa'ya şu anda görüşmelerimiz devam ediyor. Portekiz, Londra ve tabii Rusya'yla da inşallah yapacağız bir şeyler. Onu da belirtelim. Ee, ve son olarak da ben cidden aileme çok teşekkür ediyorum. Tek tek yirmi kulüp başkanıma canı gönülden bugün yani e, bizi kırmayıp buralara geldikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Kulüp üyelerine, hocalarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.